Tercüman Ahval gazetesi çıkıyor. Peki bu gazete çıkınca ne oluyor? Şöyle ki o zamana kadar bizim edebiyatımızda olmayan hikaye, roman, eleştiri gibi yeni türler veya edebiyatımızda olsa bile batılı anlamda olmayan tiyatro, gezi yazısı gibi yeni türler edebiyatımıza giriyor. Bu anlamda bunların edebiyatımıza girmesi gazeteler sayesinde oluyor. Ayrıca şiir yok mu? Sadece düz yazı mı? Hayır, aslında şiir de var. Ama şiirde tam olarak ani bir yenileşme gibi düşünmeyin. Şöyle, divan edebiyatından kalan şeylerin devamı ama aynen değil, değiştirilerek devamı. Yani divan edebiyatından kalan konular kullanılmıyor ama nazım şekilleri kullanılıyor. O yüzden de Tanzimat edebiyatı şiiri için şöyle denir. Şekil olarak eskiye bağlı kalınmış, içerik olarak yenileşme sağlanmıştır şeklinde aklımızda.